Başkan Ali Koç ve yönetimi sıfırladı. Kendini sıfırladı, her şeyi sıfırladı. Şimdi gelmiş bol sıfırlı tazminatının peşine düşüyor. Bu kadar sıfır yetmedi mi ya? Bırak artık, düş Fenerbahçe'nin yakasına. Eğer Ali Koç, Sayın Başkan Mourinho'nun koluna girmeye destek olmaya devam ederse kol kola giderler.
Çok güzel konuşmuş.
Zaten Şansal Ağabey yapan şey bu ya.
Mükemmel. Daha ne diyeyim şimdi abi?
Güzel konuşması abi.
Sıfırlama olayı o kadar güzel yakalamış ki bir yerden ve söylediklerinin hepsine yani doğru. Dediği her şey doğru. Her şeyi sıfırladı. Ben hala söylüyorum Şansal abi. Benim hissettiğim başkan Mourinho'yu gönderir. Bir şekilde gönderir, bilmiyorum. Parayı mı verir?
Bol sıfırlı diyor.
Bol, baba, kaç sıfır 15 milyonda kaç sıfır var? Çok sıfır var.
Çok var ya. O da 15 milyon euro da öyle var.
Bitmiyor. TL'ye dönersek zaten hesap makinesi tabii yetmez.
TL'ye dönersek sıfırı biz burada sayamayız.
Ya bak abi hep aynı yerdeyim ya. Bir benden sonra ilk kez Serdar Ali Çelikler'i duydum. Bu Portekiz kampı konusunda. Biz geçen hafta konuştuk ya kardeşim, Portekiz Avrupa kıtasının en sıcak ülkelerinden biri. Ne kampı? Bunu bile yönetim şunu der ya. Kardeşim sen yapamayız Portekiz'de kampı. Hoca sen bizi taşlatmak mı istiyorsun? Ne kampı diyemiyorsan o zaman bırakacaksın.